Koronavirüse yakalanan tüm vatandaşların tedavileri ücretsiz yapılacak. Resmi gazetede yayımlanan karara göre kişilerin sosyal güvencesi olup olmadığına bakılmayacak. Koronavirüs tedavisine ilişkin çok önemli bir karara daha imza atıldı. Koronavirüse yakalanan tüm vatandaşların tedavisi sosyal güvencesi olup olmadığına bakılmaksızın ücretsiz olarak yapılacak. Cumhurbaşkanlığının konuyla ilgili kararı resmi gazetede yayımlandı. Alınan karara göre Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi olarak ilan edilen koronavirüs hastalığıyla mücadele kapsamında herhangi bir sosyal güvencesi olup olmadığına bakılmaksızın tüm kişiler Sağlık Bakanlığı'nca temin edilerek dağıtımı yapılacak olan söz konusu hastalıktan korunmaya yönelik kullanımı tavsiye edilen her türlü kişisel koruyucu ekipmandan, hastalığın teşhisinde kullanılan testler, kitler ve bunların kullanılmasına ilişkin seyir ekipmanından, hastalığın tedavisinde kullanılmak üzere merkezi olarak temin edilen ilaçlardan sosyal güvencesine bakılmaksızın ücretsiz olarak yararlanacak. Bu maddenin uygulanması ile ilgili olarak doğabilecek tereddütleri gidermeye ve uygulamaya ilişkin diğer usul ve esasları belirlemeye Sağlık Bakanlığı yetkili olacak.